Anne, biliyorsun tam 5 tane aileyi iş sahibi yapacağız Amerika'da. Sadece bazı sınavları geçmeleri gerekiyor. Ama biz yardım edeceğiz. İnşallah yani. Kader, kısmet, talih gülerse. Yani bu kaderet yani.
I love this.
I love you too.
I was talking about this, honey.
Cibin ne diyorsun? E o da seni I love you. <laughs> Herkes.
Ola siz önce karılarınıza yardım edin be. Hani hamiledirler?
Ay be ya.
Budur hamile. Kız hele bir de bakayım Allah aşkına. Kaç aylıktır o?
Vallahi 3 aylıktır.
Kız senin aylıkları dağıtmamışlardır ha. Ha!
He, senden de hep amorti çıkmış ya de.
Kız sen benimle ne biçim konuşuyorsun?
Ya de sen ne yaptın? Ben onları Amerika'dan getirmiştim, sen çöpe atmışsın.
Ya git Allah aşkına ya. Zannettim ki erzaktır yolda hazırlamışsın. Bunlar da artıklardır kaldırdım attım.
Vallahi gitti güzelim Roquefort peyniri ha.
Bokfor peyniri. Ondan bu böyle ayak kokuyordu.
Ya de ya. Bak sen tatsaydın severdin de o pickle'ı. Ya nasıl diyordunuz ya? You know. Ha ha, tırşık tırşık.
Kız sen nasıl diyordun ha? Kahpek. Çekil önümden. Sen de kaçıl. Namaza geç bıraktınız beni. Hazırlıkları tamamlayın kız.
Hey. Oh çok şükür. Kusura bakma. Biliyorsun annem...
Biliyorum. Beni dert etmeyin. Hadi sizin misafir var.
Sağ ol hanım. Hadi uç sleep. Anne! Anne!
O kravat hiç olmamış.
Sanki sorduk kar. Vallahi geldiler, vallahi geldiler.
Yahu dur hele ya. Allah Allah. Yahu ne telaş ediyorsun? Ben hele bir namaz kılayım da geliyorum.
Ya bu rahatlık ya. Geldim.
Hayırlı akşamlar İbrahim. Dani nasıl olmuş?
Nasıl olsun? İyidir işte, dinleniyor adam.
Hastadır ya, tabii dinlensin. İnan olsun çok seviyorum onu. Sakın ha aklına yarın kardeşköy olunca ben de otomatikman Amerikan hükümetinde bir sıfat sahibi olurum gibiden gibi şeyler getirme. Samimi hissiyatımdır.
Ya getirmiyorum zaten. Öyle bir şey yoktur dedim abi.
Ha yani. İşte böyle ya. Bazı çok değerli fikirlerim var bu Amerikan idaresi hakkında fakat acelesi yok. Sayın Obama'la bir araya geldiğimizde kendisine bizzat aktaracağım.
Böyle söz ben seni getireceğim baraklara.
Vallahi Allah razı olsun.
Haydi. Ya misafirimiz var, misafirimiz. Söyle hemen gelecekler.
Tabii tabii. Hemen gelecekler.
Gel. Ay ayıp oldu ya. Kusura bakmayın ben. Yani hoş gelmişsiniz.
Errek. Siz de hoş gelmişsiniz ey cemaat. Anne, dinle üstümüze gelmiş. Haydi. Hemen geliyoruz.
Evet kıymetli belgeseverler. İbrahimler dişilerini yuva kuracağı erkeğe vermeden önce erkeğin familyasını yani yedi ceddini bilmek isterler. Zira bu türler için evlilikte kayınlar, eltiler ve görümceler arasındaki ten uyumu çok mühimdirler. Çeto.
Allah çok şükür.
De haydi le İbrahim. Söyle şunları kızı bir an önce istesinler. Biz de vermeyelim gidelim yatalım artık le.
Madem vermeyeceksin diye çağırdık o zaman.
Vay! Ulan hemen öyle kız verilir. Bunun bir naz dönemi vardır ulan.
Allah tövbe yarabbim. Şey yapma, hani. Efendim, <clears throat> çok gıcık kapmışım. Size değil, kendime gıcık kapmışım. Şey yapmışım. Efendim, sizlerin de görmüş olduğu gibi biz çok geniş bir aileyiz. Böyle iç içe, sevgi dolu. Bu anamız oluyor. Bu aramızın kızımız, aramızın yani ablamız. Bu Nedim abimiz, demirbaşımız, vazgeçilmezimiz hep burada. Bunlar ihtiyar hayatımız. Çok ihtiyar hayatımız. Bu etraf civar ileri gelenlerimiz. Bunlar geri kalanlarımız. Bir de hiç gelmeyenlerimiz var. Sultan, kız kahveleri getir. Vallahi lafa girmişim, çıkışı bulamıyorum.
Efendim ben de Berkay Cem. Annem Neriman, kendisi Hayvan Hakları Derneği'nde Bir Kap Bir Su kampanyasını bulan kişidir.
Afiyet olsun canım.
Babam Özer, kendisi ressamdır. <laughs> Çok sıkı natürmort yapar.
Allah gecinden versin.
Ya Allah Allah.
Biz Sultan'la Hasankeyf'te tanıştık. Birkaç kare fotoğraf <laughs> almak isteyince kendisinden.
Efendim, kahveleriniz buyurun.
Ah, geldi daha Ceylan'ı, bakar mısın?
Sağ ol kuzum.
Teşekkürler.
Mersi küçük hanım.
Ya tabii aslında efendim her şey birden gelişti. Yani ben birkaç kere fotoğraf almak istedim Sultan'dan. O da gel ailemden izin iste deyince ben de bizim tontişlere dedim ki neden olmasın? Karmaya yani hayatın bu sürprizlerine açık olmak lazım değil mi? İlginç bir experience olabilir. Ha?
Ne diyor?
Deneme diyor, deneme.
Ulan sultanı deneyecek.
He.
Ulan bir boy büyüğünü verelim. Büyüyünce de denesin kaşmer.
Ya anne duyuyorlar, kendileri buradalar şu anda. Ayrıca onun bir boy büyüğü bu oluyor.
He.
Ha, yok yok yok. Problem değil efendim. Aslında tabii bence de evlilik çok çok saçma bir şey. Yani <laughs> sonuçta bir kağıt parçası yani öyle değil mi?
Öyle mi?
Öyle. Yani sevişeceğimizi neden belediyenin bir memuruna <laughs> söylüyoruz yani değil mi? <laughs>
Sadakallahu lazim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah sen. Müsaadenizle biz. Arkadaşlar hazır mıyız? Hazırız! O vakit daha güzel, daha namuslu bir Tınne için sıksın bütün tınlar.
Koptu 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 kıpırdat kıpırdat. Oh üfleyin kıpırdatın şu suyu. Kıpırdatın gubur gubur olsun.
Biraz mola verelim Fırat abi. Nefesimiz bitti ya.
Ula demek siz Survivor'a katılsanız bir ödül oyunu dahi kazanamazsınız ha. Dundurmanın yarısı şimdi yarısı iş bittikten sonra diye anlaşmadık küçükler.
İş bitene kadar eriyecek o zaten.
Ya ben dundururum tekrar. Neyi dundursan dundurma olur zaten. Siz üfleyin. Aha bu küçüğü örnek alın. Aferin lan doldur. Gubur gubur olsun gubur gubur üfle.
Resmen çocuk işi çalıştırıyorsun. Avrupa İnsan Haklarına başvuracağım.
Ula bana problem çıkartma ha Çin Ali. Aha sultandır. Hadi mola mola gidin yalayın kalanınızı hadi.
Hayırdır Fırat Efendi? Havuz problemi çözüyorsun.
Neden haber vermemişsin geleceğini? Bak, organik jacuzzi yaptırmışım. Has kul yapımıdır.
Ha, bana bak Fırat. Babamla dedemin mezarının yanında yatan senin deden Merdan Ağa'dır değil?
He. Bütün aşiretimizin başıymış rahmetli Merdan dedem. Onun sayesinde gitmediğimiz şehir, görmediğimiz yer kalmamıştır. Bütün Anadolu'yu karış karış gezmişiz diyebilirim.
E Merdan Ağa eskerdi yoksa öğretmen?
Hırgızdı. Bütün gittiği şehirlerde bir bilemedin iki ev soyuyormuş. Tabii yakalanınca da kaçıyormuş. En son burada amcanı soymuş. Tabii amcan da onu vurmuş.
Ha o yüzden sizden nefret ediyoruz biz.
Sen de.
He ben de. Ondan 50 tane takla atıyorum, kendi anamgile oyunlar oynuyorum değil? Ya bize bir hedesin diye ne kadar mümkün değil tipli varsa hepsine mavi boncuk dağıtıyorum senin yüzünden.
Kız ya ters teper de anan birine he derse? Bak bokumuzda mavi boncuk aramayalım ha. Ya yeminle o anamı, o kaynını, o eltisini, o dayımgili, teyzemgilleri ikna etmişim. Geri kalanlar.
Düğünlerine tebrik yollayalım bari. Sanki onlar evlenecek Fırat.
Ha tabii onlar evlenecek. Biz aşık kalacağız.
Salak.
Ya Sultan, yine yaktın beni kız, yine. Kız, elbisemi nereye götürüyorsun Sultan? Yapma. Getirin onları buraya. Yapmayın.
Koşun, koşun. Kavuklu çilekli don gelmiş. Yalamalı bir hasta için acil don aranıyor.
Getirin onu buraya küçükler.
Vıy, vıy, vıy.
Yapmayın.
Şammo.
Gün Tinne'nin günüdür. Artık hepimiz için değişim zamanıdır. Tinne olarak. O bese bese ya. Lafa giremiyorum. Belki küfür edeceğim hemen. Yok etmeyeceğim ya. Çok güzel şeyler söyleyeceğim. Müsaade et söyleyeyim bari. Tamam. Tinne olarak yüzümüzü batıya dönüyoruz. Bu taraftadır, bu tarafta.
Hani ne var orada sanki?
Zıkkımın kökü var. Allah tövbe ya Rabbi ya Resulallah ya. Ya bakın daha basit bir dille anlatayım size. Diyelim ellerimi böyle açıyorum ya. Şimdi sol tarafım benim batı oluyor. Sağım doğu oluyor. Önüm kuzeydir, arkam güneydir.
Ha, ben de emekliliğimde güneye yerleşeyim diyordum.
Evet. Bakkal, bakkal. Kızıl kurt, kızıl kurt. Allah Allah, bak bir boy eksik ya. Git başka yerde sat kardeşim ya.
Okay hanımlar. En önemli konuyla başlayacağız. Sen kaç yaşındasın Hatice?
Hatice ana, nüfusta 8 yaşındayım. Senin çocuğunu bilmiyorsun.
Sorry. Haklısın. Normal yaşın?
Vallahi anam diyor 25, babam diyor 30. Ama bende hissedilen 50'dir.
Okay. Kaç çocuğun var?
7 tanedirler, ellerinden öperler.
What?
Vat yok der. En büyüğü Serhat'tır. Sonra Ferhat, Cihat, Mithat, Hilkat, Hakikat, o Keremcem'dir. Üveydir o, ilk hanımdan. Zaten o yüzden Keremcem'dir.
Ama olmaz. Özellikle bu zaman hamile olmayın sakın. Green card yani oturma çalışma alsanız bile Amerika'ya gidemezsiniz. Uçmanıza izin vermezler.
O vakit ne yapıyoruz hanımlar?
Ne yapıyoruz? Doğum kontrolü.
He, kontrol bendedir. Havada, karada, suda doğurmayı öğreniyoruz. Allah'ım.
Bak Nedim abi, ben de insanım, tamam? Aynı zamanda Kürtçe, Türkçe, Arapça, Süryanice konuşamam. Ben söyleyeceğim, sen beni Kürtçe'ye çevir, Kazım Arapçaya, Nazım da Süryanice'ye çevirsin, tamam?
Tabii tabii. Hemen. Kulaklıklar.
Arrak. Ulan çok iyi düşünmüşsün bunu ha. İyi, haydi. Bakın, artık işsiz, güçsüz kimse kalmayacak. Teksas eyalet valisi bize söz vermiş. Tinne'yi kardeş köy ilan ediyor. Tinneli 5 aileye green card verecek. Yani çalışma, oturma müsaadesi. Hem de Amerika'da. Ya. <laughs> Tabii eğer İngilizceyi öğrenir, Amerikan tarihini anlar, kültürüne, yasalarına, kanunlarına uyum sağlar, örflerini, adetlerini hayatınıza geçirir. Macaristan'da İsviçre'yi 3 farklı yenerse gruptan çıkıyoruz, Amerika'ya yerleşiyoruz. <laughs> Hadi çevir. Ne diyor, ne diyor? Ne diyorlar?
Diyorlar ki başınız sağ olsun. Çok da gençmiş ya.
Bakın, suda doğum çok farklıdır ve çok mühimdir. Ya sen hemen öyle telaş etme. Gebede yüzme bilme şartı aranmıyor. Sade ebe bilse yeterlidir. Anladın? Hatta ebe de bilmiyorsa bir şambrel yardımıyla yavrunuzu suya salabilirsiniz. Dönerse zaten sizindir. Yok eğer dönmezse yüzme bilmiyordur, kısmet değilmiş.
Ne anlatıyorsun Fehime?
Fehimeyle doğum teknikleri.
De haydi le. Fehime sen suda doğur çocuğunu. Adını da okyanus koy oldu.
İşte ise dalgası büyük olur.
Çok kısaydı.
Bana bakın.
Sakin lütfen Fehime. İlk günümüz.
Arkadaşlar bakın. Hepiniz bana odaklanın, tamam? Attention. Yani dikkat demektir o. Özellikle sen Abdo dayı, tamam? Ask me then.
What is your name?
My name is İbrahim. Anladın? Bak şimdi sana soracak. Hele ona ask.
What is your name?
My name is İbrahim.
Sen... Yo İbrahim benim ben. Sen Abdo dayısın.
Ben normalde Abdurrezzak'ım. Ama arkadaşlar arasında Abdo dayıyım.
Abdo dayı onun nickname'idir.
Ya valla çok da nickname'den değildir ha.
Şakacı şakacı.
Gülme! Gülme!
İbrahim, biliyorsun bizim evin bir yarı Oxford, diğer yarı Harvard'tır. Fırsat bulamıyoruz gitmeye.
Laf çarpıyor. Bak sen... Hadi bak, let me go, let me go. Ya resmen vicdanıma dublaj yapıyor ya.
Breathe, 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 breathe. Be cool.
Yok geçmiyor. Geçmiyor. Oksijen tüpü lazım.
Kalkın lan kalkın. Adamı hasta ettiniz. Hadi gel lan. Çık dışarı. Gel.
Ben Türkçe konuşamıyorum. Bana İngilizce laf söylüyor Hırto.
Yani de diyor ki İngilizce özgeçmiş. Benim geçmişim İngilizce geçmemiş ki.
Sen İngilizce biliyorsun hacı.
Ben Türkçe bilmiyor.
Hayır bir de aksan belirtmiyor. Amerikan İngilizcesi midir, İngiliz İngilizcesi midir, yoksa Irish midir?
Bizi ayrıştırmaya çalışıyorlar. Boşa dememişler dili kaşarlı dost olmaz diye.
Tatlı dili de yılan sokarmış. Tatlıdır çünkü.
Vallahi Amerika'da kafayı yemiş bu ha. Suda doğum nedir le?
Kız bu Fehime manyaktır ha. Sen hiç gördün doğum yeri su olanı.
Bunlara kalsak çocuğun baba tarafı Mardinli, ana tarafı çok sulu olacak ha.
Vallahi resmen balık adam doğurun diyorlarmış.
Kız benim adam zaten balık gibidir. Yatak odasında sazan besliyorum imanıma.
Evet, kıymetli belgeseverler. Evliliğin Gizemleri adlı programımızın volüme 2'sindeyiz. Evlilik müessesesinde İbrahimler ise avını ana dişiyi önden göndererek kızı hamam tarzı bir ortamda savunmasız ve çıplak olarak görmek isterler. Hani bir değişeni, boyası, çürüğü, vuruğu var mı diye.
Karpuz çekirdeği, kavun çekirdeği, kabak çekirdeği, cırcıra gazoz. Buyurun, buyurun.
Bu kız beni ya hasta edecek ya katil ha.
Zaten psikopat katil rolüsündür.
Tamam Baran, konuşma.
Daha başlamadık, hayvanları sağacağım.
Yine sultanı istemeye gelmişler. Yeminle benim çişim daha az geliyor.
Bunun terbiyesizlik etme.
Nedir ya?
Allah Allah.
Her gece, her gece.
Hele sen. Ha bunlar nedir?
Ya ben nereden bileyim çocuğu vardır?
الله يرضى عليك نعينونا، نحن هاربين، ما في عنا لا بيت ولا حيط ولا عمل، نحن جوعانين، ليك الأولاد صار لهم 3 أيام ما أكلوا شيء، الله يرزقكم، الله يرضى عليكم، عينونا شوي.
Amin. Cümlemize inşallah. Hele Nedim söylesene ne diyor bu?
Dedim abi. Yani sen Arapça biliyordun.
Ya benim Arapçam Suudi'dir. Bununki biraz tırtı tınlıyor. Yani aksan uymuyor.
Hayırlı geceler olsun.
Heh, hoş gelmişsin hacı amca.
Hayırdır İbrahim?
Misafirimiz gelmiş. Kendisi ne Türkçe, ne Kürtçe, ne İngilizce biliyor. Hele sen bize bir yardımcı olsan.
Ha, ne demek? Do you speak French?
Sen Fransızca biliyorsun.
Yo, o biliyor mu?
Yo, öyle bakıyor. Bilmiyor herhalde.
İkimiz de Fransızca bilmiyorsak mesele yok. O zaman Arapça konuşuruz.
Yemin ediyorum bu köyün suyuna bir şey karıştırmışlar.
أخي في الدين حكي لي شو مشكلتك؟
يا أخي نحن هاربين، ما في عندنا لا شغل ولا عمل، لا حيط ولا بيت، نحن جوعانين ليك هالولاد صار لهم 3 أيام ما أكلوا شيء، كان في عندك شغل عطونا شغل.
Adam Suriyeli ya. Karı filan istemiyor oğlum. İş istiyor adam, iş.
İş?
Vay kız seni. Kız ben sana ne edeyim?
Ben ne bileyim. Ellerini böyle böyle yapınca ben de beni istiyor sandım.
Allah seni sen kör.
İş.
Vallahi iş mahveş. Oy.
Çok hızlı girdik bu işe İbrahim. İnsanlar bıkacaklar hemen. Daha keyifli hale getirmemiz lazım her şeyi.
Yok yok, biz yarın köyce spora başlayacağız. Sizin program ne?
Pilates kısmetse.
İyi. Kız alışmamış götte pilates topu durmaz bey mi? <laughs>
Hey hey. Senin o kafan o sineklikten nasıl geçiyorsa benim de altyapım bunu kaldırır çok şükür.
Bak, bana bak sen. Yalnız bu sineklik değil, ineklik olmuş gerçekten ya. Hani ben ışığı kapatayım, yatacağız değil mi? Allah! Ay.